Ceylan derisi koltukta.
Hem göbek hem de ense.
Buyur baba. Bugünkü hasılatın dökümü.
Bugünkü hasılat neden dökülüyor Kudret?
Herkes işlerin durgunluğundan yakınıyor baba.
İşler açılsın diye kurşun döktürseydin Kudret. Böyle az sıfırlı bir liste sana hiç yakışıyor mu? Bir daha olmasın Kudret.
Olur baba. Olmaz baba.
Olur olmaz konuşma Kudret.
Gelin gelin gelin. Baba, bu kadının kocası iş kazasında ölmüş. Bir iş istiyor. Kızını da okula göndermek istiyormuş.
Baba beni okula gönder.
Kızı okula gönderin. Kadına da bir iş bulun.
Sağ olasın baba. Allah razı olsun.
Baba, bu adamın işi gücü var da karısıyla kızını trafik kazasında kaybetmiş ya.
İyi işte. Adam işine devam etsin. Kadını da adamla evlendirin. Dolayısıyla kızın da babası olur. Sağ ol babacığım. Allah razı olsun. Sağ ol. Hadi.
Bir apartman dairem vardı. Oğlumun üstüne yaptım. Karısıyla birlik olup beni kapının önüne koydular.
O daireyi o apartmandan sökün. Bir arsaya filan yerleştirin. 3-5 tane de tavuk alın, ayağı toprağa bassın. Emekliliğini huzur içinde geçirsin kadın. Allah Allah. Allah Allah. Ne evlatlar var, ne evlatlar var ya Rabbim. Tamam teyzeciğim, tamam. Senin işini hallettik.
Öpeyim baba.
Estağfurullah teyze.
Buyur teyze buyur. Gidip senin işini halledelim.
Baba! Baba!
Burada, burada.
Ha, baba, az önceki kadın adamdan elektrik alamamış.
Kadına elektrik verin. Kızı da adama verin okutsun. 18 yaşına gelince de evlenirler.
Tamam, emredersiniz baba.
Baba, Tonguç Market 3 aydır arıza çıkartıyor. Ne yapalım?
Sen git, Tahsin gelsin.
Emredersin.
Bitir işlerini Tahsin.
Merak etme baba. Onları bu alemden sileceğim. Bak şimdi. Ha, tamamdır baba. Tonguç Market'i çökerttim. Truva atına virüse boğdum sitelerini.
Doldur sepeti.com'da da birkaç kez sesini yükseltmiş bunlar. Onlara da bir titreşim gönderiver elindeymişken. Artık iş yerlerinin çoğunu internette kuruyorlar ya. Güya işler sanal olunca biz devreye giremeyeceğiz zannettiler.
Baba, hoca geldi.
Ne hocası lan?
Cami hocası baba, çattırdın ya.
Selamünaleyküm. Oo, aleyküm selam muhterem, hoş geldin. Ya benim babanın mezarını bir ziyaret edecektik ya.
Google Earth'ten buldum mezarı baba.
Heh, oku bakalım hoca şöyle güzel bir Fatiha ya. Ulan mezarı görünce de nasıl duygulandım. Ah ulan ah, hem sanal hem yalan dünya ya.